أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين استعيد بالله كل نفس بما كسبت رهينة صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم علامة إعراض الله عن المرء اشتغاله بما لا يعنيه صدق رسول الله ونتقى حبيب الله إن أردت أن تعرف قدرك عنده فانظر في ماذا يقيمك أرزهال أتماز دِيْلِ غام ديدمز ديل دارده Etmesin محتاج ربم. yare de Kıymetli kardeşlerim, insan bilmediğinin düşmanıdır. El mer'u aduun lima cehule buyurulmuştur. Kişi daima bilmediği şeye düşman ve bilmediklerini inkara yatkındır. Bugün ariflerin, hak âşıklarının, Allah dostlarının sözlerini, zevklerini, hallerini bilmeyen insanların belki iman esaslarından bile yeterince haberdar olmayanların tutup ehlullahı inkar etmelerinin sebebi bilginin neticesi değil, belki cehaletin neticesidir. Kudusi Baba buyurur ki bir insan abid de olsa, zahit de olsa yani akranına nispetle biraz daha ibadetlerine riayet etse de akranına nispetle biraz daha dünya sevgisinden uzak zahidane bir hayat yaşamış olsa da eğer Allah'ın dostlarını evliyaullah'ı inkar ederse korkarım amellerini ve ibadetlerini yaptıkları gayeleri olan cennetin tadını alamazlar. Niçin? Çünkü medhi nakış veya zemmi nakış nakkaşa racidir. Yani siz bir resmi met ediyorsanız tabloda olan resmin medhinden bir şey çıkmaz. Sizin methinizin asıl sahibi adresi o tabloyu, o resmi çizen insandır. Eğer siz bir tabloyu, bir veya bir sanat eserini zemme diyorsanız, aslında küçümsediğiniz sanat eserinin kendisi değil, sanatkarın maharetsizliğidir. Öyleyse Ricalullah diye bildiğimiz, İslam'dan ödün vermeden, gecesini gündüzünü Allah'a vakfetmiş insanların Onları tanımadan hallerini inkar, güzelliklerini red, hikmetlerine kulak tıkamak aslında nakkaşın inkarından başka bir şey olmaz. Allah'ın bu ümmete, beşeriyete en büyük lütfu başta Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere peygamberlerdir. Sonra peygamberlerden sonra Bizim ümmetimiz için Allah'ın bu ümmete en büyük hediyesi Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu an gibi malını da canını da Resulullah'ın ve İslam davasının yoluna seferber eden insanlardır. İslam ümmetini Allah'ın en büyük hediyesi peygamberden sonra Hazreti Ebubekir Sıddık'tan sonra Hazreti Ömer'dir. Ondan sonra Hazreti Osman'dır. Ondan sonra Hazreti Ali radıyallahu anhum ecmaindir. Ve bu silsile Allah indindeki makbuliyetlerine göre böyle devam eder gider. Altın silsilenin büyükleri, peygambere her hususta azimetle ittiba etmeyi şiar edinmiş, bunun aslını akıllarından bile geçirmemiş. Belki Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi'nin buyurduğu gibi, sekiz cennetin kapısı sonuna kadar açılsa, bu yolun büyüklerine sekiz cennetin istediğiniz kapısından girebilirsiniz teklifiyle peygamberin bir sünnetini yaşamak arasında muhayyer bırakılsalar, bu yolun büyükleri altın silsilenin kol başları hiç tereddüt etmeden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini ihyayı tercih ederler. Çünkü onlar attıkları her adımda, aldıkları her nefeste, zihinlerinden geçen her kelimede, gözlerinin okudukları her noktada şunu bilirler. Cennete girmek nefsin arzusudur. Peygambere ittiba edip insanların umursamadıkları sünneti, küçümsedikleri sünneti yerine getirmek Allah'ın muradıdır. Öyleyse nefsin muradıyla Allah'ın muradı arasında kalan ancak Allah'ın sevdiği ve murat kulları hiç tereddüt etmeden sünneti tercih ederler. Hiç tereddüt etmeden benim için Resulullah'ın en ufak sünneti bile cennetin bütün tabakalarından, bütün nimetlerinden daha kıymetlidir diye haykırırlar. İşte İmam-ı Rabbani Kaddesallahu Sırrahu'nun yıllar önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerinden okuduğum ve okurken de bu ibareyi herkes ezberlemelidir diyerek tembih buyurduğu ve bu andan itibaren ezberlediğim ve her müminin bir iman borcu gibi peygambere sadakatinin, muhabbetinin, ona olan bağlılığının ifadesi olarak ezbere bilmesi gereken bir cümle ve bir hakikat ki fe inne zerrete min hadihil mutaba'a ben onlarca yüzlerce kitap mütalaa ettim. Hiçbir kitapta peygamberin sünnetini bu kadar net, bu kadar mükemmel, bu kadar güzel tarif eden bir cümleyle karşılaşmadım. Fe inne zerrete min hadihil mutaba'atil merdiye. İmam Rabbani Kaddesi buyurur ki Allah tarafından razı olunan Peygamberin sünnetine ittibanın en küçüğü zerresi bile efdalü min cemi'i telezzüzati dünyaviyeti dünyada bildiğiniz bilmediniz, tattığınız tatmadığınız ne kadar lezzetler varsa hepsinden daha kıymetlidir. Ve tene'umatil uhreviyye ahirette de cennette ve öncesinde Allah'ın mümin kullarına ikram edeceği bütün ikramlardan ihsanlardan, iltifatlardan daha kıymetlidir, daha kazançlıdır. Bir meratibe kesira kat kat daha üstündür. Peygamberin sünnetine ittiba etmek ve o sünneti ihya etmek. İşte peygamber sevdası böyle tarif edilir. Peygamber sevgisi siyer anlatmakla değil. Peygamberin muharebe ve mücadelelerini anlatıp da gözyaşı dökmekle değil. Peygamber sevgisi onun en ufak sünnetinin bile dünya ve ahiret nimetlerinden daha lezzetli olduğunu kabul edip itiraf edip sonra da hayatımızın tercihlerinde böyle davranmakla olur. İşte hayatına bunu nakşetmiş olan, bunu yaşam tarzı olan olarak benimsemiş olan Allah dostlarının aleyhine konuşanlar için Kuddusi Baba diyor ki, bilmeden söylediğin söz, cenneti kazanmak için yaptığın bütün ibadetlerinin Allah indinde reddine sebebiyet verir. Çünkü kendini Allah'a vakfetmiş. Ehlül Kur'an, Ehlullah denilecek. Ehlullah denilmeye layık olan okullarla uğraşma. Uğraşırsan senin kavgan Allah'ın lütufları karşısında, Allah'ın tecellileri karşısında mahfiyet derecesine ulaşmış bir insana isabet etmez. Senin attığın mermiler, oklar Allah'a isabet eder. Sonra nakkaş bunun cevabını verir, buyurmuştur. Bir Allah dostu berberde saçını tıraş ederken bir zengin çocuğu berbere gelir, bir müddet bekler tıraşın çabuk biteceğini düşünürken biraz zaman alınca yerinde duramayan delikanlı şımarık tavırlarıyla beraber o Allah dostunun yeni kesilmiş tıraş edilmiş kafasına bir tokat atarak "Hadi bey baba, acele et. Hadi kabak." der ona. Bu sözü söyleyip Allah dostunun kafasına bir tokat attıktan sonra çocukta menfi değişiklikler olur. Bağırmaya başlar delirmiş gibi kendini yerden yere vurarak bir cunun hali onu istila eder. Ailesine haber verilir, tanıyanlar gelir, doktordur, tabiptir, hastanedir, ilaçtır fakat çare yoktur. Durum her an daha da kötüye gitmektedir. Neler olduğu araştırılır, sonra o delikanlının Allah dostlarına karşı yaptığı edepsizlik anlaşılınca üstattan özür dilemek için gelir ailesi. Üstad onlara der ki, Allah şahittir ki çocuğunuz başıma vurup kabak acele et dediği zaman ben ona hiç kızmamıştım. Ben onu mazur görmüştüm. Ben onu affetmiştim. Bir gençtir. Umursamadım. Dilimden beddua, gönlümden buğu sadır olmadı. Peki niye böyle oldu efendim denilince belki de kabağın sahibi razı olmadı buyurmuştur. Ey ehlullah'a dil uzatanlar! Ey Allah'ın en sevdiği kulları, yeryüzünün en müfsit insanı gibi söyleyenler! Ey kafirler ve müşrikler için inen ayetleri, tarikat şeyhleri için okuyanlar! Siz bu sözünüz ve tavrınızla beraber bir gün Allah'la karşı karşıya kalır ve yaptığınız ibadetler de konuşmalar da aleyhinize hüccet olur. Şimdi Ataullah İskenderi bu hikmetinde herkese çok güzel bir ölçü veriyor. Herkesin kendini rahatlıkla teraziye koyup tartabileceği bir mizan veriyor. Benim için de, senin için de, başkaları için de. Kısaca buyuruyor ki, in eradte en ta'rife kadrake indehu. İn eradte, ister misin? En ta'rife bilmek. Kadrake değerini, kadrini. Kaç kuruşluk adamız? Kaç gramlık adamız? Bizden ne kadar yağ çıkar? Bizden bu beşeriyete, bizden bu insanlığa, bizden İslam'a ne kadar fayda olur? Kimlerin yüzünü göldürebiliriz? Kimlerin yangınına su olabiliriz. Kimlerin açlığına ekmek olabiliriz. Kimlerin susuzluğuna içecek bir bardak su olabiliriz. Kadra ki indehu. Başkalarının yanında ne olduğunun bir kıymeti yok. Ne kadar izlendiğinin, ne kadar takipçinin olduğunun bir kıymeti yok. İnsanların milyonlarca insanın senin için beğeni butonuna basmasının bir kıymeti yok. Bizim için değerli olan tek bir şey var. Allah indindeki kıymetimiz ne kadar? Bizim her birerlerimizin önce bunu merak etmesi gerekiyor. Tarikata mensup her bir dervişin en önemli kaygısı bu olması gerekir. Ey kardeşlerim, elinde bir milyon dolar bulunduran bir insanın tek bir kaygısı vardır doların düşmesidir. Çıkması onu sevindirir, düşmesi onu kahreder. Bir gayrimenkul en kıymetli yerden trilyonlar vererek aldığı bir gayrimenkulün sahibinin en büyük kaygısı oranın istimlak edilip bila bedel elinden gitmesidir. Allah bize trilyonlarla alınamayacak bir ömür bahşetmiştir. Nimetler bahşetmiştir. İslam nimeti bahsetmiştir. Acaba bu nimetler bizim her geçen gün değerimizi arttırıyor mu yoksa düşürüyor? Mu? Kadrimizi niye merak etmiyoruz? Bunu samimiyetle ifade ediyor. Seni suçlamak için, bir başkasını suçlamak için değil. Bizim öncelikle bir derviş olarak bu akla ihtiyacımız var. Biz sabah kalkarken de, akşam yatarken de talebenin karşısına oturup ders okuyup okuturken de acaba bugün Allah'ın terazisinde kilom arttı mı? Değerim arttı mı? Kıymetim arttı mı? Bizim bunu bilmeye, bunu unutmamaya ihtiyacımız var. İn eradde en tarife kadrake indehu. Allah katında ne olduğunu bilmek istiyorsan tam dur fima yuqimuk. Tam bak bak fima Hangi işte yuqimüke Allah seni kullanıyor? Hangi işte meşgulsün? Allah'ın dostlarını zemmetmekte mi? Dervişleri zemmetmekten, mi? Hocaları zemmetmekte mi? Ehl-i sünnet alimlerin aleyhine konuşmakta mı? Çarşaflı insanların aleyhine konuşmakta mı? Tekkelerin, camilerin aleyhine konuşmakta mı? Allah seni ne için kullanıyor? Dilin ne için çalışıyor? Kafirin arkasından bir kelime söylememişken, Yahudinin, Hristiyanın yanlışları ile ilgili hiçbir kelime söylememişken, sen bir ömür Allah'ın yolunda yüreği yanan insanların yüreğini ateş mi taşıyorsun? Çok kolay bir mizan. Allah ne kadar kıymetli olduğumuzu, başkaları için değil, kendimiz için kendimizi anlamak. Doğru yolda mıyız? Yanlış yolda mıyız? Ne kadar doğru yolda yürüyoruz? Ne kadar yoldan çıkıyoruz? Bunun mizanı kolay, bunun ölçmesi kolay, bunu anlaması kolay. Tan dur, bak. Kimede yuqimuk? Allah seni neyle meşgul ediyor? Allah seni nerede ikame etmiş? Kelimelerin, nefeslerin, ömürlerin, paran nereye sarf ediliyor? Buna bir bak. Yıllar önce tanıdığım beş vakit namaza da başlamış yavaş yavaş kendini toparlamaya başlayan kıymetli birisi vardı. Hayır sahibiydi ama bir gün çok üzüleceğim, hala hatırıma geldikçe yüreğimi yakan bir karar vermişti. Tutmuş, çok ciddi bir rakam, bir güreş organizasyonu için ağlık teklifine evet demiş Bugünün parasıyla belki 20 trilyon parayı ona bir sene buranın ağası sensin diyecekler diye 20 trilyonu gözü kırpmadan vermişti. Bir insan eğer malını, eğer canını, eğer gençliğini böyle lüzumsuz şeylerde sarf ediyorsa, orada görünüyorsan Allah indinde kıymetin yok demektir. Allah indinde sen yanlış safta yer aldım demektir. Cenab-ı Hak dünyada da ahirette de düşmanlarının safında yer almaktan bizleri muhafaza eylesin diyor hepinizi Allah'a emanet ediyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.